Aynı forma, aynı saha, aynı takım, aynı tribünler, farklı Fenerbahçe. Değişen ne? Daha bundan 3 ay öncesine kadar rakip takıma gol attırmamak için santraforu, forveti, kanat forvetleri bile defans yapıyordu bu Fenerbahçe'nin. Ama bu Fenerbahçe şimdi Archie Brown'la rakip direğin dibinde. Diğer taraftan Mert Müldür'le diğer direğin dibinde gol arıyor. Fenerbahçe hücum yapıyor. Fenerbahçe defans yapmıyor, defans yaptırıyor. Fenerbahçe eskiden defans yapardı. Defans yaparken nasıl olsa bir tane atarım, 1-0 kazanırım diyen bir mantık vardı Fenerbahçe'nin futbolunda. Şimdi sahada alev gibi parlayan, cayır cayır yanan bir Fenerbahçe var. Atmak istiyor, attırmak istiyor, yetmiyor 1, 2, 3. Daha fazlasını atayım diyor. Şimdi soru şu. En-Nesyri'yi aradınız mı bugün? İsmail Yüksek yedekler arasındaydı. Aradınız mı? Nene aradınız mı? O da Afrika Kupası'nda. E peki İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun var. Hiçbirisini aramıyor bu Fenerbahçe. Bu Fenerbahçe başka bir Fenerbahçe. Bu Fenerbahçe gol arayan Fenerbahçe, gol isteyen Fenerbahçe. Tribündeki taraftarı bile artık gol atmak istiyor. Nereden nereye? İşte başka Fenerbahçe.